Son derece kaliteli premium bir villa tanıtacağım. Burası Yeşilkent mevki Altınkum Mahallesi'nin çok yakın konumdayız. 5+1 304 metrekare arsa payına sahip 5+1 bir villa tanıtacağım. Fiyatı 25 milyon Türk lirası. Villamız modern mimarisi ve kullanım açısından özenilerek yapılan bir villa. Geniş aileler ve konforu, lüksü sevenler için özellikle tasarlandı. Şöyle şuradan kamera size bir kısaca göstersin. Otomatik açılan bir garaj kapısı. Gördüğünüz gibi önümüz yol, yolumuz gayet güzel. Toprak falan değil, mıcır da değil. Gayet güzel bir yolu var. Burası evimizin yan cepheleri. Şöyle bir gösterelim size istiyorum. Evimizde 4 tane banyo lavabo bulunuyor. Bir çamaşır odası var. Terasımız var. Bakın. Burası evinizin açık alanları. Şöyle size gösterelim. Hatta gel biraz hızlı gel. Çünkü villa büyük, vaktimiz az. Bu videoları size 3 dakikalık çekmeye çalışıyoruz. Evimizin fiyatı 25 milyon Türk lirası. Havuzumuz gayet kullanışlı. İçerisine şezlong atabileceğiniz bir alan. Buradan direkt salon ve mutfak alanına girelim. Güzel kullanışlı bir salonumuz var. Ada mutfağımız var. Şöyle kısaca göster, geçelim. Videonun zaten villanın uzun tanıtım videosu kanalımızda yayında. Alt katta bir yatak odamız var. Kapı pencereler, doğramalar, mobilyalar son derece kaliteli. Burası anti alanımız ve burada bir banyo lavabomuz var. Hemen size göstersin. Burası da böyle girdiğinizde evin giriş alanı. Orta katta buluşalım. Evet, bu orta katta çok keyifli odalarımız var. İstersen direkt buraya gel ilk başta. Şu ebeveyn yatak odasını göster. Şöyle şuradan giyinme kabinleri, banyosu. Evimiz aynı zamanda yerden ısıtmalı. Burada ayrı bir başka bir odamız var. Klima hatlarımız çekili. Doğramalarımız bizon rengi. Burada başka bir odamız var. Bir tane balkonu var. Çok vaktimiz olmadığı için oraya giremiyoruz. Burayı da göster. Burada da bir banyo lavabomuz var. Şimdi bir üst katımız kaldı. Orayı da gezelim. Orayı da size gösterelim. Evet, burada bir banyomuz, lavabomuz. Geldiğimizde burada başka bir yatak odamız. Hemen burada bir çamaşır odamız, enerji odamız. Ve son olarak terasımızdayız. Son derece kaliteli, keyifli, özenle tasarlanmış bu evin sahibi olmak isterseniz bizi aramayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.